9. Fasıl. Cenab-ı Allah'tan mağfiret talebi hakkında. Şu mısralarla Hazreti Habibi Hüda'nın medhü senası hizmetiyle müşerref oldum. Şimdi ömrümün geçen kısmında başkalarına yazdığım şiirlerden ve yaptığım hizmetlerden kaynaklanan günahlarımın bu kaside vesilesiyle affedileceği ümidini taşımaktayım. Mazide başkalarına yazdığım şiirler, yaptığım hizmetler boynuma akıbetinden endişe edilecek bir gerdanlık taktı. Ben de cinayet karşılığında kurban edileceğinin alameti olarak boynuna gerdanlık takılan bir deve gibi oldum. Evet, başkalarına mısralar düzmek ve hizmet etmekle çocukluklar, çocukça taşkınlıklar yaptım. Neticede elimde kalansa sadece günahlar ve pişmanlıklar oldu. Sen alışverişinde zarar edip hüsrana uğrayan benim şu nefsi emmareme bir bak. Fani dünyayı verip de ebedi saadetin kaynağı olan dini satın almadı, almak bir yana istekli bile olmadı. Her kim sonsuz hayatın temeli olan dinini verip de geçici yönleriyle dünya hayatını alırsa, onun bu alışverişte çok büyük zarar ettiği ve gabn-ı fahişle aldandığı açık ve zahir olur. Şayet yeniden bir günaha düşecek olursam, Rabbimden onu setredip bağışlamasını niyaz ederim. Çünkü benim Hazreti Habibi Hüda ve Şefii Ruzi Ceza payesiyle Serfiraz Efendime olan ahdim ve imanım, günaha düşmekle ortadan kalkmaz ve onunla olan bağım kopmuş olmaz. İsmimin Muhammed olması hasebiyle benim o Nebi-i Zişan'ın himayesinde olmam pek tabiidir. Ona gelince o bütün yaratılanlar içerisinde ahdine ve vaadine en vefalı olandır. Fahri Kainat Efendimiz şayet mahşer gününde fazlu ihsanı ile medet edip elimden tutmazsa, ey nefsim, sen o zaman itap ederek bana şöyle seslen. Ey işlediği günahlar yüzünden ayağa sürçüp durmuş biçare! Bundan sonra başına gelecekler için hazır ol. Yok, yok, o kerem sahibi Resulü Müçteba, reca ile kendisine yönelenleri kereminden mahrum etmez. Ona iltica eden kimse, şefaat ve ihtiram görmeden geri dönmez.
Fikir ve sözlerimi o Habibi Kibriya'ya hasrettiğim günden beri her türlü sıkıntı ve beladan halas ve necatım için onu en hayırlı sığınak bildim ve her zaman öyle buldum. Suların hiç eğlenmediği tepelerde bile çiçek bitiren yağmurlar misali, alemlere rahmet olarak gönderilen o Habibi Rahman'ın şefaati, takati kesilmiş elleri, kurumaya yüz tutmuş gönülleri boş bırakmaz. Ben bu kasideyi yazmakla, heremi övmekle, Züheyr'in kendi elleriyle devşirdiği dünya nimetlerini de dilemedim.